Sekizinci soruda bir fonksiyon vermiş ve bu fonksiyonun tersini soruyor. Önce bu fonksiyonu bir düzenlemek gerekiyor. Y parantezine alırsak şu ifadeleri y parantezine alınırsa x kare eksi dört x artı dört eksi on eşittir sıfır oluyor ama onu da karşıya atalım. Yani y eşittir on bölü x eksi ikinin karesi oluyor. Şimdi biz fonksiyonun tersini bulmak istiyorsak x'i y cinsinden yazmamız gerekiyor. Yani x'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Burada da x'i yalnız bırakmak için önce her iki tarafın karekökünü almamız lazım. Önce şu kuvvet olan ikiden kurtulmak gerekiyor. Karekökünü aldığımızda kök y eşittir kök on bölü. Şimdi x eksi ikinin karesinin karekökü dışarıya mutlak değer içerisinde çıkar. Yani şunlar gider, mutlak değer eksi eksi iki. Ama eksi ikiden büyük olduğuna göre bu mutlak değerin dışına da kendisi olarak çıkacak. Yani şöyle oldu. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. on bölü kök y oldu. ikiyi karşıya atalım. Bu arada kök on bölü, pardon. Kök on bölü. Kök on bölü kök y artı iki. Evet, amacımıza ulaştık. X'i y cinsinden yazdık. Ama fonksiyonların tersi yazılırken her zaman x'e göre yazılırdı. O zaman şurası kök on bölü, aynı kök içinde yazayım bir de, x artı iki olur. Nerede? Şurada Adana.